Herkese merhabalar. Bu videoda Microsoft Excel'de tekrarlanan değerleri nasıl buluruz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, diyelim çok uzun bir tablonuz var ve bu tabloya sürekli data giriyorsunuz. Fakat bu tablodaki değerlerin birbirinden benzersiz olması gerekiyor. Yani aynı dataları girmek istemiyorsunuz. Bunun önüne geçmek için öncelikle tablomuzu CTRL-A yapıp seçiyoruz. Giriş menüsünde koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula ve burada yinelenen değerler. Burayı tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Excel otomatik yenilenen değerleri buldu. İsterseniz bu formatı buradan değiştirebiliyorsunuz. Koyu sarı metinle sarı dolgu yapabilirsiniz. Veya buradan özel biçim deyip şuradan dolgudan kenarlık ekleyebilirsiniz. Yazı tipini değiştirebilirsiniz. Buralardan ayarları yapabilirsiniz. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi yenilenen değerler kırmızıyla belirlendi. Şimdi biz buraya diyelim şu datayı yanlışlıkla girelim. Gördüğünüz gibi hemen Excel onu da kırmızıya boyadı. Eğer bu kuralı kaldırmak istiyorsanız yine tablonuzu seçip koşullu biçimlendirme, kuralları yönet ve burada gördüğünüz gibi eklenen kurallar burada. Burada kuralı sil diyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi kuralımız şu an çalışmıyor. Evet, bu videoda Excel'de tekrarlanan değerleri nasıl buluruz onu göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.